Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyasına yeni başlayıp da yeni öğrenenlere kuyumcu kafesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bir önceki videomda zürafa yapmayı zürafa yapmasını anlatmıştım. Bunda da arkadaşlar kuyumcu kafesinin nasıl yapılır onu anlatacağım. İnşallah faydalı olurum. Arkadaşlar kanalıma abone olup zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki yapacağım modellerden haberdar olursunuz. Şimdi ilk önce şuradaki zürafaya bir tane düğüm atarak başlıyoruz arkadaşlar. Hemen yanındaki zürafanın içine battık. Ondan sonra tekrar aynı zürafanın içine gelerek batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde parmağımızla tutacağız burayı. Buraya küçük bir zürafa yapacağız. Şu şekilde. Tekrar iğnemizi şuradaki ilk battığımız zürafanın yanındaki zürafaya batıyoruz. İpimizi uzattık. Şu şekilde. İpimizi çekerken hemen çok çabuk çekmeyelim. Önce düğümü böyle şey yapalım. Hafiften oraya oturtturalım. Şekli verelim. Parmağımızla tutalım. Ondan sonra çekelim. Bu şekilde olacak. Yine yanındaki zürafaya battım. Aynı zürafanın içine batıyorum. Parmağımla tutarak oraya küçük bir zürafa şekli vereceğim. Bu şekilde. Yine aynı yanındaki zürafaya batıyorum. İpimizi hemen çekmiyoruz. Buraya bu şekil verdikten sonra parmağımızla tutacağız. İpimizi oturtacağız sıkıca. Yine aynı şekilde.
Tekrar tepesine geldik. Battığımız zürafanın tepesine küçük bir tane içine zürafa yapıyoruz yanına. Yanındaki zürafaya batıyoruz. Yine aynı şekilde tepesine geldim. Zürafa yapımını öğrendikten sonra arkadaşlar böyle kuyumcu kafesiyle devam edebilirsiniz. Yavaş yavaş model yapmaya başlayabilirsiniz bunları da öğrendikten sonra. Yine yanındaki zürafaya geldim. İçine battım. Buraya küçük bir tane zürafa yapacağız. Şu şekilde. Yanındaki zürafaya batıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum. Aynı zürafanın içine batıyorum arkadaşlar. Yine aynı zürafanın içine battım. Buraya küçük zürafa yaptık. Yanındaki zürafaya batıyorum. Yine yanındaki zürafaya battım. Aynı zürafanın içine batıyorum. İndim. İpimi indikten sonra yanındaki zürafaya batıyoruz arkadaşlar. Şekli verdikten sonra, ayarladıktan sonra ipimizi çekiyoruz. Yanındaki zürafaya battım.
Aynı zürafanın içine bir tane küçük zürafa yapıyoruz. Tekrar dönerek geriye şu şekilde. Tekrar aşağı iniyoruz. Yanındaki zürafaya battık. Oraya şeklimizi verdikten sonra ipimizi çekiyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Aynı zürafanın içine tekrar geldik. Tepesine batarak küçük bir tane zürafa yaptık yanına. Aynı zürafanın içine bir tane zürafa yapıyoruz. Tekrar indik aşağı. Şeklimizi verdikten sonra parmağımızla tutup düğümü çekiyoruz. Yine aynı şekilde. Zürafayı yapmayı öğrendikten sonra arkadaşlar bunları öğrenerek devam edebilirsiniz. Bunlar model arasına ara yol olarak koyabilirsiniz. Üzerine küçük küçük çiçekler yapabilirsiniz. Yeni yapanlar için. Yani çok güzel olur. Sadece yazmanın kenarında ince bir oya sıralı bir model olmuş olur hem. İlk başlarda hepimiz bu modellerle yola çıktık. Bu modelleri öğrenerek ilerlemeye çalıştık. Siz de zamanla öğrenirsiniz inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Tepesine geldik yaptığımız zürafanın. Küçük bir zürafa yapıyoruz o yaptığımız zürafanın içine. Tekrar aşağıdaki zürafaya, yanındaki zürafaya batıyoruz. İpimizi ayarlayalım. Şekli verdikten sonra düğümden tutup ipimizi çekelim. Yine aynı şekilde yanındaki zürafaya batıyoruz. Battığımız zürafanın içine tekrar batıyoruz. Küçük bir tane zürafa yaptık içine. Tekrar aşağı inip yanındaki zürafaya ipimizi uzattık. Şekli verdik parmağımızla. Düğümden tutuyoruz. İpimizi çekiyoruz. Yine aynı şekilde.
Aynı zürafanın içine küçük bir tane zürafa yaptık. Şeklimizi verdik parmağımızla. Düğümden tuttuk, ipimizi çektik. Bu şekilde olacak arkadaşlar. İnşallah faydam olmuştur. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.